Nasıl?
Yok normal hali değil.
Güzel değil mi?
<laughs>
Ne oldu?
Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arabistan'dan aldığımız değişik ürünleri açıyoruz. Bazıları jelli, bazıları şeker, bazıları da yasaklanmış ürünler. Ve sizlerle birlikte açacağız. 3 tane poşetimiz var. Gördüğünüz üzere Arapça yazıyor. Şimdi sizlerle birlikte açacağız. Ve hepsini çok merak ediyorum. Bazılarını ben açmış olabilirim heyecanla.
Evet, aç bakalım. Dökelim mi hepsini?
Evet ama baba git sen.
Hepsini dökelim hadi. Ya hepsini dök.
Şimdi.
Beraber deneyeceğiz. Dök bakalım Elif Sinem hepsini.
Baba sen git.
Ben şunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu ne?
Ay onu ben aldım. Arkadaşlar böyle beyaz bir çubuk.
Tamam.
Nutella'nın bisküvisi. Baba git ben deneyeceğim diyor.
Arkadaşlar şimdi
Hadi.
Çekirdek, bildiğimiz çekirdek.
Evet.
Bakalım böyle değişik bir cips buldum. Bizim Ruffles'a benziyor.
sonra böyle jelibon.
Böyle bir şey. Aa, Elif açmış bunu.
Şuna baksana.
Bunların hepsini
Arkadaşlar buna bayıldım.
Yıldım, evet.
Lokum gibi küçük küçük ama marshmallowmuş, onu deneyeceğiz.
böyle.
Evet.
Bakalım Nutella'nın bisküvili halini deneyeceğiz.
Sonra arkadaşlar böyle değişik bir ürün.
Böyle değişik şekerler aldık. Skittles'ın rengarenk olanını aldık. Skittles'ın böyle kutulusunu aldık.
Sonra kalpli bir şeker aldık.
Kalpli şeker çok tatlış değil mi?
Arkadaşlar bir tane takıs aldık. Bir tane böyle yuvarlak bir cips aldık ve annemin bilmiyorum.
Bu soğan halkası mı yoksa Elif?
Bir tane de annemin en sevdiği çikolatayı aldık. İlk olarak bu çikolatamdan Evet, ilk bunu açmak istiyorum çünkü
Şunu açalım ya. İlk bunu açalım. Merak ediyorum ben.
Ay ben ona bayılıyorum arkadaşlar. Havalimanına her gitmemde bundan alıyordum ben.
bu neyle?
Bunun ambalaj şeyi, her şeyi çok kaliteli. Bakalım.
Arkadaşlar ben bunu tattım ve nasıl biliyor musunuz? Bitter çikolatanın içine diş macunu katılmış gibi.
<laughs>
Fırat mentollü ya, ben bunu seviyorum ya.
Evet.
Diş macunu var içinde diyor.
Ama şey güzel, portakallı olan. Şimdi arkadaşlar açıyoruz birlikte.
Hadi bakalım. Şöyle dön bakalım, ışık yüzüne vursun.
Arkadaşlar zengin <laughs> zengin çikolatası.
Heh. Zengin çikolatası mıymış bu?
Bakın şöyle, neyse.
Bakın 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 bakın. Ambalajlanması böyle tek tek.
Aa bak.
Arkadaşlar Dubai çikolatası ama jellisi, bakın açıyor.
Ama bundan açılmış.
Ha, bunun içine yine diş macunu diyor Elif Sinem.
Yesen anne.
Tadına bakmak ister misin?
Böyle küçük bir bakayım.
Aysun teyzemden öğrendi arkadaşlar.
Ver ver.
Oo muhteşem gerçekten.
Gerçekten diş macunu
Ben
Al Zehra
gibi.
sevmiyorum.
şunu ağzına.
Dur. Gösterelim mi? Ben bunun büyük boyunu alıyorum arkadaşlar.
Bunu da
Çok ferahlatıcı bir şey. Naneli şeker gibi.
bunu alalım lütfen.
Onu mu deneyelim? Ne diyorsun?
Şunu deneyeceğiz. Yok benim dediğim. Bu sefer benim dediğim al.
Tamam ver.
Ben bunu çok merak ediyorum. Ne olduğunu.
Ben de merak ettim. Rulo kat gibi bir şey ama.
Gerçekten.
Ama arkadaşlar beyaz
Ama yumuşak gibi duruyor böyle.
Beyaz beyaz. Oo, paketlemesi de harika.
Arkadaşlar
Açıyoruz. Ah, bir şey daha çıktı.
ben
Başka var.
Aa, bu ne?
denemeyeceğim.
Ben deneyeceğim, merak ettim bu neymiş.
Ben bunu denemeyeceğim.
Beyaz beyaz. Bizim bu şey değil mi ya?
Al.
Bizim çikolatanın aynısının vanilyalısı.
Vanilyalısı ama bizim daha güzel gerçekten arkadaşlar.
Ben yemem.
Beğenmedin mi? Koyalım içine.
Ben yemem.
Hayır beğenmedim. Çok güzel. Şunu aşağıdaki çocuklar da alalım Elif.
Tamam mı?
Ben yiyeyim bir tane.
Bunların hepsini ikram edelim hadi.
Şimdi arkadaşlar buna geçelim.
Evet.
Bunu çok merak ediyorum.
Evet biz burada sürekli ne yapıyoruz? Çikolata falan dağıtıyoruz sürekli.
Dağıtım yapıyoruz evet.
Hadi bakalım. Şimdi şu kalpli şekeri ben çok merak ettim Murat. Sevgi dolu şeker.
Arkadaşlar tabii ki de. <gasps>
Aç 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 aç, göreceğim ya, göreceğim, açsana ya. Elif Sinem döksene şöyle. Niye dökmüyorsun?
Dökme.
Hii, arkadaşlar bunları da dağıtalım biz aşağıdaki çocuklara.
Anne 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 anne.
Arkadaşlara gelsin o kalp, arkadaşlara gelsin. Al.
Şuna bak Elif Sinem.
Bu benden arkadaşlara.
Anne. Anne ben akıllı arkadaşlarıma da vereceğim. Bak.
Tamam hadi bunları koy geri.
Bak şimdi yiyorum. Tadını merak ediyorum.
Neyliymiş bak bakayım.
Neyle? Ben de bakayım tadına. Ben de bakayım.
Dur onunkini yalama dur.
Olsun bir şey olmaz kızım ya.
Tadı kötü biraz. Ben sevmedim.
Beğenmedin mi?
Yok. Yok güzel.
Neyli bu, çilekli mi üstünde meyvesi mi?
Arkadaşlar bence neden tadı aslında biraz geliyor çünkü daha yeni şunları denedim.
Gerçekten çok güzel. Yok yok. Tadı muhteşem Zehra. Sen de bakarsan muhteşem.
Bakayım bir daha.
Çok güzel tadı.
Ben şimdi mentol yedim ya, tadını alamam.
Ver onu ben yiyeceğim. O benim, benim o benim. Ben yiyeceğim.
Neyse arkadaşlar canı çeker, fazla şey yapmıyoruz.
Şimdi herkes sakız sakız sakız.
Şunu. Hayır hayır şunu bir de şunu ben şunu
Tamam baba.
Ama tatlı tatlı hepsi karıştı, birazcık tuzlu da arada alalım değil mi?
merak ediyorum. İyi tamam ondan sonra bunu açacağız tamam mı?
Arkadaşlar.
Takis acı mı neyle? Önce bir bakalım, limonlu.
Baba su getir.
Arkadaşlar acılı limonlu, lime'lı.
Arkadaşlar su getirmesi lazım yoksa ben.
Al görünmez su görünmez. Beni kandırdılar daha yine.
Arkadaşlar biz geçen
Acılı lime'lı.
bir takipçimizin kasap dükkanı vardı. Oraya gittik ve orada yemek vermiştim. Ve biberli bir yoğurt vardı. Onu denedim. Dedi ki hiç acı değil. Ve bana en acısı geldi. Benim ağzım falan yandı.
Acayip yandı kulaklarımızdan itibaren acısını hissettik.
Şimdi ilk suyumu açalım.
Dur bakalım ben bir tane alıyorum şöyle. Elif. Hii, bu ne böyle
<laughs> Bunun
Ay yenmez vallahi yenmez.
kıpkırmızı.
O zehir gibi.
mavisini çok denemek istiyorum.
Ekşi.
Yedim.
Sonra acı.
Deniyorum.
Dene.
3.
2.
Bir. At ağzına at.
Çok güzel Murat, al.
Elif atsın ağzına.
At ağzına. Murat sen de bunu at ağzına, üstüne şeker yersin, al.
Sadece ısıracağım onu.
Al ya. Önce ekşi sonra acı. Nasıl?
Yok normal hadi değil.
Güzel değil mi?
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Acı acı.
Elif Sinem baban. Baban iptal. Baban iptal, tamam. Buna kaç puan?
Elif su versene.
Al.
Su ver abacı. Bu ne böyle ya? Bu yenir mi ya? Bildiğin ceza.
Neyse şunu merak ediyorum. Şunu deneyeceğiz. Hadi tatlıya geçtik. Bu ne? Aa bu jelibonmuş. Bu bildiğimiz jelibon. Bunu denemeye gerek yok.
Şunu deneyeceğiz ya şunu deneyeceğiz. Ben şunu merak ediyorum.
İyi hadi bunu deneyelim.
Arkadaşlar abim bunu almıştık.
Kıpkırmızı oldu.
Abim çatır çatır yiyordu.
Gerçekten çok acı arkadaşlar. Yenmez yani.
Kıpkırmızı oldu Elif Sinem. Aç bakalım. Yavaş annem dur, baban açsın.
Bak Elif neler aldı daha. Elif neler aldı. Bak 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 böyle.
Ay çok tatlı şeyler almış.
<clears throat> Ağzım yanıyor.
Evet.
<gasps> Yumuşacık.
Ver bakayım.
Ay bu ne kadar yumuşak böyle.
Bu çok güzelmiş.
Marshmallow çok güzel.
Bu biraz unlu gibi Zehra. Bizim Türkiye'ye benzemiyor. Niye?
Ha, onun gibi.
Evet.
Biraz unlu gibi, biraz da tadı, aroması az. Elif şöyle saçma sapan şekerler aldı. Apır sapır.
Abi.
Bunlar ne böyle?
Bunları en son, bunları en son.
Şunlar. Şunu aç bakayım. Şu ne? Bunda 3 tane nokta var. Ne bu?
Anne bu en son.
En son değil, açalım artık. Hepsini hızlıca açalım mı?
Bunu aşağıya dağıtalım mı çocuklara?
Arkadaşlar sıkılmasın. Murat bütün abur cuburları dağıtacak.
Hayır bu.
Bunlar aşağı çocuklar da.
Evet, çocuklara ikram ediyoruz sürekli. Şeker alıyoruz arkadaşlar. Çok da seviyorlar. Aa, Nutella'yı deniyoruz.
Ha, onu yerim ben.
Yandı ya, hemen ye.
Onu yerim bak, o güzel.
Bir tane görüntüsüne bakalım.
Bunun baksana tadına bak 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 bak.
Yedim.
Tamam neyse, arkadaşların canı çekmesin, dur.
Abo ha, muhteşem bak.
Sıra geldi şu cipse. Bu Arabistan'ın şeyi mi? Çitosu gibi bir şey mi? Peynirlisini almıştım. Hadi deniyoruz arkadaşlar. Burada da şöyle bir şekerimiz var.
Bu çok güzelmiş.
Eyvah, patlattı.
Korktum lan.
Korktun mu?
He lan.
Aç bakayım. Lan mı? Elif Sinem şaşırdı. Al.
Bu ben güzel ya.
Ben büyüğüm.
Yiyemiyor, şey yapamıyor baban. Peynirli. Hepsi birbirine karıştı. Tatlı tuzlu arkadaşlar ya. Şunu açtık. Şunun içinde kalem gibi bir şey çıktı. Bakayım Cheetos'la aynı mı?
Bundan da bak Zehra.
Bu benim.
Güzel mi? Bu benim diyor, aldı.
Bak.
Bu da kalem gibi mi? Ne o öyle? 3 tane çıkıyor.
Bakın böyle şekerler var.
Ha, biri çilekli, biri kolalı, biri de portakallı olması lazım.
Al Zehra.
O da ruj şeklinde.
Şunu şöyle şeker ve jelibon.
Bu ne? Bu ne Elif Sinem? Poş diyor, basın diyor. Al bakayım.
Ondan da bakayım bir tane ben de.
Koşuyor mu?
Bunu açalım.
Bak şöyle.
Ben de bunu açtım.
Bu da şeker.
Anam, aç bakayım elini.
Bu da şeker.
Elif Sinem aç bakayım elini.
Oy baba.
Murat baksana şuna. Minik şekerler var içinde. Üstünde Arapça yazıyor.
Bu nasıl tadı?
Aa, salyangoza benziyor.
Aa, jelibon gibi.
Baksana yaprak şeklinde. Bu ne? Al. Kaktüs şeklinde.
Bir de tadına bakayım ben.
Anne şey çekti bak şöyle kaplumbağa.
Kaktüslüymüş.
Ha bir de bir jelibon, set jelibon bu.
Bunlar hepsi bildiğimiz jelibon.
Evet.
Şu da soğan halkası mı acaba? Merak ettim. Değilmiş. Soğan halkası değilmiş.
Ha bu da bizim içecek.
Abi şunu denemedik.
Onu ben yemin ederim canım çekti de aldım.
Denemedik.
Evet arkadaşlar, Arabistan abur cuburlarını denedik.
Arkadaşlar bunu deneyelim mi?
Ama arkadaşlar şimdi Türkiye mi Arabistan dedi mi? %100 Türkiye tabii ki de.
Tabii ki de kesinlikle Türkiye.
Yani.
Burada her şeyin içinde safran var.
Ama cips olarak buna bayıldım.
Çitos'a benziyor mu? Aynısı mı?
Evet şu marshmallow'u niye bizimkinin aynısını yapmadınız arkadaşlar?
Aroması çok az, şekeri çok az.
Görünümü çok güzel ama.
Görünüşü de çok güzel, dokunuşu da çok güzel, yumuşacık. Ama olsun, yeriz ya.
Ama bak şu jelibonlar aynı, bizimkinin aynı.
Evet, kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı. <laughs>